Üstümü örten zifiri soğuk gecede, Saklansamda içimin en kuytusuna, Gözlerim yağmur yüklü, kirpiklerim hisli. Nereye düşse gözyaşlarım, hangi resme, hangi satıra değse, Hızla üşüşüyor zihnime unutmak istediklerim. Yol bulan sızılar kalbime yürüyor. Buruk bir sessizliğin koynunda, umarsızca. Sanki mahşeri kıyamet kopuyor manzaramda. Ve şimdi incecik bir sırat hüznü gönlümde. Ayaz dokunuyor pencereme.